Değil mi?
Hocam, ben kaydı başlattım hocam.
Evet.
Tamam.
Hocamız da geldi. Sanırım telefondan bağlanmaya çalışacak.
Ben buradayım. Duyuyor musunuz sesimi?
Duyuyoruz hocam.
Hocam hoş geldiniz.
Evet.
O zaman saatte tam 7'ye geliyor.
Evet, ben dışarıdayım.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederiz.
Şu anda YÖK Başkanımızla geziyoruz.
Aha.
Ben hemen 2 dakika burada kenara çekildim.
Tamam.
Bağlantı.
Hocam o zaman ben hemen başlayayım. Herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Misafirlerimiz, yarışmacılarımız, sayın jüri üyelerimiz, rektör hocam, hepiniz hoş geldiniz. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi Dijital Oyun Tasarım Bölümü gururla sunar. 1. Bodrum DOT Online Game Hackathon'a hoş geldiniz. Öncelikle GameFed'den Sayın Ercan Altuğ Yılmaz ve üniversitemizin rektörü Sayın Profesör Doktor Hüseyin Çiçek açılış konuşmalarını yapacaklar. Sayın jüri üyelerimizi ve mentörlerimizi tanıttıktan sonra yarışmacılarımızın sabırsızlıkla beklediği o an gelecek ve yarışmamızın temasını açıklayacağım.
Ben bir konuşma yapsın.
Hocam isterseniz önce konuşmayı siz yapın, sizin zamanınız kısıtlı.
Evet, olabilir.
O yüzden sözü Sayın Rektör Hocamız Profesör Doktor Hüseyin Çiçek'e veriyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Tekrar çok teşekkür ediyorum katıldığınız için hocam.
Evet. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Evet, merhabalar herkese. Kıymetli akademisyenler, değerli tasarımcılar, sevgili öğrencilerimiz. Öncelikli olarak böyle dış ortamdan katıldığım için kusuruma bakmayın. Şu anda Kütahya'dayım ve bir heyetle beraber bir gezi halindeyiz. Ama yine de bu yarışa, bu çok önemli olan, dijital oyun tasarımı açısından çok önemli olan bu faaliyete katılmak istedim. Bir şeyler söylemek istedim. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dijital Oyun Tasarımı Bölümü tarafından düzenlenen Game Hackathon etkinliğinde bizlerle olan tüm katılımcılara hoş geldiniz diyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor. Değerli konuklar, oyunların kültürel bir olgu olduğunu, psikoloji ve antropoloji gibi disiplinlerin sağladığı bilgilerden anlayabilmekteyiz.
Bilindiği üzere çoğu hayvan oyun oynamaktadır. Ancak biz insanlar yalnızca oyun oynamakta kalmayıp onu geliştirme gayreti içerisinde her zaman olmuşuzdur. Yani yeni oyunlar yaratırız, var olan oyunu da daha da geliştirmek için çaba harcarız, kurallar koyarız vesaire. İşte insanın bu gerçekliğiyle birlikte ilerleyen teknoloji hem kültürümüzü hem de oyun anlayışımızı dönüştürmüştür. Özellikle son 20 yılda oyun sektörü milyarlarca dolarlık bir endüstri oluşturmuş, popüler kültürün önemli bir bileşeni haline gelmiştir. Muazzam bir şekilde çeşitlenen oyun kavramı şu anda bir cep telefonundaki basit bir uygulamadan yeni nesil konsollara, PC'lere ve sanal gerçeklik gözlüklerine kadar birçok medyayı kapsamaktadır. Nitekim kültürel bir fenomen olan oyunlara bakış açımız bugüne kadar değiştiği gibi bundan sonra da değişecek gibi görünmektedir. Hem de hızla değişmektedir. Özellikle Metaverse evreninin konuşulmaya başlanması, <clears throat> blockchain temelli kripto finans araçlarının yaygınlaşacağı öngörüsü bizleri bu alanda daha fazla aksiyon almaya zorlamaktadır. Gelecekte öyle görünüyor ki eğitim, iletişim, pazarlama gibi çoğu platform Web 3.0 teknolojisinin merkezinde yer alacak. Avatarlarımız aracılığıyla sanal dünyalarda daha fazla zaman geçireceğiz. Bu bağlamda Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi olarak bizler de dünyamızdaki tüm gelişmeleri yakından takip etmekte kalmıyor. Bu değişime olumlu katkı sağlamak için yeni yapılanmalar kurguluyoruz. Dijital oyun tasarımı lisans ve yüksek lisans, yazılım mühendisliği, yapay zeka ve veri mühendisliği programları, araştırma laboratuvarı merkezinde yer alan Metaverse Research Lab, geleceği öngören bakış açımız ile üniversitemize kazandırılmıştır. İnanıyorum ki hocalarımız ve öğrencilerimiz disiplinler arası çalışmalarla genç ve yaratıcı potansiyellerini üniversitemizde yenilikçi çıktılara dönüştüreceklerdir. Kıymetli katılımcılar, bugün gerçekleştiriyor olduğumuz Game Hackathon etkinliğini de bu çerçevede çok ama çok değerli ve önemli görüyorum. Dijital oyun tasarım yarışmasında rekabet edecek ekiplerimiz öyle inanıyorum ki birbirinden güzel oyunlar tasarlayacak ve de sunacaklardır. Bu kıymetli etkinliği düzenleyen hocalarımıza, Bizleri ve öğrencilerimizi kırmayarak destek veren GameFed ve Games United temsilcilerine, tabii ki jüri üyelerimize özellikle teşekkürlerimi sunuyor. Tüm öğrencilerimize en kalbi dileklerimle başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bu güzel konuşma için.
Bütün arkadaşlar. Evet.
Umarım hem okulumuz hem bölümümüz adına güzel bir etkinlik olacağını umuyoruz.
Bence de öyle olacak.
Yani kısıtlı zamanınızdan bize zaman ayırıp katıldığınız için çok teşekkür ediyorum hocam.
Bu gerçekten beni heyecanlandırıyor bu yarışma. Sonucu da merak ediyorum.
Evet, <laughs> ben de merak ediyorum. Bakalım neler olacak. Katılımcılarımız nasıl sonuçlar çıkaracak.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Görüşürüz belki. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Şimdi sözü GameFed'den Ercan Altuğ Yılmaz hocamıza veriyorum. Buyurunuz hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hocam, herkese güzel bir etkinlik diliyorum. Başta rektörümüz olmak üzere tüm kıymetli akademisyen hocalarımıza. Bizim için Gamification Federation, Oyunlaştırma Federasyonu, GameFed, kar amacı gütmeyen bir topluluk ama içinde ben de dahil olmak üzere birçok eğitimci, akademisyen, girişimci var. Bizim bu etkinlikte de isimlerini saymak isterim. Sevgili Afra Çalık ve sevgili Senem Aksakal hem mentor hem de size bir anlamda koordinasyonda yardımcı oldular. Onlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim için çok değerli. Oyun Anadolu'ya büyüyor. Ben İstanbul kökenliyim. Bahçeşehir ve İTÜ Oyun Tasarım bölümünde yarı zamanlı öğretim görevliliği yapıyorum. Ama artık oyun sadece İstanbul'a kapansın istemiyoruz. Anadolu kültürüyle birleşsin. Bu anlamda Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ndeki ilk devlet üniversitesi olması dijital oyun tasarımı anlamında bizim için de çok heyecan verici. Ben de bir Fethiyeli Muğla'lıyım. Aynı zamanda hemşeri sayılırım. Bu anlamda böyle etkinlikleri inşallah online değil fiziksel de yapmak, çok da keyifli bir şekilde belki turizm temalı, hatta işte rektörümüzün de bahsettiği gibi Metaverse laboratuvarında ve Metaverse platformlarında dünyadaki problemleri biraz daha oyunla çözmek üzerine aslında geliştirmek istiyoruz. Berke Hocam, sizi ve bu etkinlikte de emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Bu eğitim dönemine yetiştirebilmeniz, ilk döneminizde olmasına rağmen çok güzel bir eğitim kapanışı da böylelikle olmuş oldu. Ben de heyecanla çıkacak olan projeleri bekliyorum. Biz de GameFed olarak burada bize yer verdiğiniz için bir aile olarak burada yer alıyoruz. Games United'a da çok teşekkür ediyoruz. Artı 1 Lira'ya çok teşekkür ediyoruz. Artı sevgili Büşra'lara, Zindu Games'e çok teşekkür ediyoruz. Biz de bir aile olarak burada oyun için peşinden düşüyoruz.
Oyunlar çok güzel, oyun yapmak çok keyifli. İnşallah Game Hackathon sonucunda da dünyamızı daha iyi bir yer yapmak için çok güzel oyunlar çıkacak diyorum. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Biz de size çok teşekkür ederiz katılımınız, desteğiniz için. Ayrıca Afra ve Senem Hanımlara da tekrar ben de buradan çok teşekkür etmek istiyorum destekleri için. Şimdi jüri üyelerimizi tanıtmak istiyorum. Öncelikle burada mı tam bilemiyorum ama Türkiye'de açılmış ilk animasyon bölümü olan Anadolu Üniversitesi Çizgi Film ve Animasyon Bölümü Bölüm Başkanı Profesör Fethi Kaba, birinci jüri üyemiz. Az önce <laughs> konuşma yapmış olan, kendisiyle tanışmış olduğunuz GameFed Türkiye ve TOYED Derneği Kurucu Başkanı ve oyunlaştırma üstadı Ercan Altuğ Yılmaz. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi Temel Eğitim Bölümünden iç mimar ve azılı bir gamer, doçent Nilay Özsavaş Uluçay. Elinden çokça oyun geçmiş olan Games United'da Game Manager Aykut Durak. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi, Dijital Oyun Tasarımı Bölümü Bölüm Başkanı ve eski gamerlardan Doktor Savaş Öztürk. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Bölümünden doktora tezini şu anda oyun konusunda yazmakta olan bir başka azılı gamerımız, öğretim görevlisi Ali Aziz Çolak. Ve bendeniz <laughs> Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi Dijital Oyun Tasarımı Bölümünden Doktor Berke Soyuer. Şimdi de mentörlerimizi tanıtmak istiyorum. Mentörlerimizi uygun olduğu saatleri sosyal medyalarımız ve web sitemiz üzerinden duyurduk. Yarışmacılarımız oradan kontrol edebilir. Her birinin farklı slotları var. GameFed'den oyun tasarımı alanında Senem Aksakal ve Games United Big Pogo'dan 3D Environment Art alanında Yunus Demirel, Unity Development alanında Baran Can Kulas ve 3D Karakter Art alanında Yılmaz Kantar. Dediğim gibi ilan ettiğimiz gün ve saatleri kontrol edebilirsiniz sayın yarışmacılar. Ve de kendilerine Discord kanalı üzerinden ulaşabilecek yarışmacılarımız. Jürilerimize ve mentörlerimize çok teşekkür ediyorum. Son olarak ödül sponsorumuz Zindu'ya, mansiyon ödülü sponsorumuz 1 Lira'ya ve paydaşlarımız Games United ve GameFed'e de teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Biliyorsunuz <laughs> fakat bir daha hatırlatmakta fayda var. Ödüllerimizi duyuracağım. Birinciye 2500, ikinciye 1500 ve üçüncüye 1000 TL'lik bir ödülümüz var. Ve mansiyon ödülümüz de 2000 TRYB olacak 1 liranın sponsorluğunda. Mansiyon ödülleri için yine yarışmacılar Discord kanalından bilgi alabilir. Onun bazı şartları var. Discord'da ve de web sitemizde paylaşmış olduğumuz yarışma kurallarının dikkatle okunmasını rica ediyorum. Ve de bu kurallara tabii ki <laughs> uyulmasını istiyorum sevgili yarışmacılarımızdan. Şimdi yarışmayı birazdan başlatacağım. Fakat başlatmadan önce Pazar günü saat 14'te yarışmamız son bulacak. Ve de 14'te oyunlar tamamlanmış, işte drive'lara yüklenmiş olduktan sonra jüri sunumları başlayacak. Bu jüri sunumlarını herkese açık yapıyoruz. O yüzden şu anda buradaki misafirlerimiz de pazar günü saat 2'de jüri sunumlarına katılabilirler. O sırada sunumları izleyeceğiz. Ödül törenimiz ise pazar günü saat 5'te gerçekleşecek. Hepinizi bekliyoruz. Şimdi <laughs> herkes hazırsa eğer yarışmamızın asla tahmin edemeyeceğiniz temasını açıklıyorum. <laughs> Yarışmamızın teması Bodrum. Tasarlayacağınız oyun Bodrum temasına uygun assetler ya da tasarımlar içermelidir. Bunlar kale, amfora, deniz, güneş, kumsal, yel değirmeni, dalgıç, tekne, balık, Bodrum evleri, mavi beyaz, mandalina, gümbet ve Bodrum'u hatırlatan her şey olabilir. Tasarımınızda Bodrum'la alakalı en az 3 farklı nesne olmalı. Ayrıca yapacağınız oyun Endless Runner, Subway Surfer, Snow Runner ve Temple Run gibi örnekleri olan Runner türü hyper casual bir oyun olmalıdır. Şimdiden bütün yarışmacılara başarılar diliyorum. Yarış başlasın. <laughs> Katılımınız için çok teşekkürler herkese. Bodrum DOT 1. Online Hackathon açılış dönemimiz burada sona ermiştir. Katılan herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Herkese başarılar dilerim.
Berke Hocam. Evet, herkese ben de başarılar diliyorum. Ufacık bir hatırlatma yapmak istiyorum takımlarımıza. Lütfen Discord'da nickname'lerinizi bizimle kayıt kanalı altından paylaşın. Sizlere ayrı oluşturduğumuz kanallara dahil edeceğiz sizi. Onu hatırlatmış olayım. Tekrar herkese başarılar diliyorum. Kolaylıklar.
Herkese başarılar, kolaylıklar. Katılanlara teşekkürler. Pazar günü görüşmek üzere.